Dur dur.
Olmaz abi lan. Oluyor mu? Dörtlü yanık yavaş yavaş.
Jandarma.
Mustafa basma. Mustafa basıyor. Mustafa gitme. Mustafa gidiyor.
Aha yaktı bak. Hemen arabanın arkasına nasıl giriyor?
Gözlüm dağ başında soğuk varmış, geçit vermez duman karmış, her tarafı aldı sarmış. Düştü düşme tora ceylan gözlüm, düşme tora ceylan gözlüm, düşme tora ceylan gözlüm. Kaşlarının karasında kan süzülür yarasında, dikenleri arasında. Çık kenara ceylan gözlüm, çık kenara ceylan gözlüm. Sevdim seçtim kul içinde, yorgun düştüm yol üstünde, susuz kaldım göl içinde. Gel pınara ceylan gözlüm, gel pınara ceylan gözlüm, gel pınara ceylan gözlüm. Yaralı candan bezersin, o dağı da gezersin, Mustafa'yla yürü gezersin. Çık dağlara ceylan gözlüm, eşin ara ceylan gözlüm.
Motorun da bu güzelliği var, gördün mü?
Tabii iki dakikada geçtik. <laughs> Nasıl Jonathan pozisyon? <laughs>
Bu geçti. Polis düdüğü çaldı abi. Nasıl geçti baba?
Aha dedim Mustafa'yı götürecekler bu sefer.
Ee, alacağım lan bu sefer. Çok oynadım.